Komşu illerden gelenler olacak ve hala geliyorlar da. Bunun haricinde bir çalışmamızla kasabamıza bir kooperatif kurmuş bulunuyoruz. Şu anda kooperatifin başkanlığını da ben yürütüyorum. Tabii ki bu kooperatifi kurduktan sonra kasaba halkına bir iş kapısı açılmış oluyor. Ve geçen yaz yaklaşık 700 bin tane fidan diktik. Halkımız hem o teras işinde hem de fidan dikim işinde çalışarak para kazanmış bulunuyor. Bu da halkımıza iş kapısı olarak güzel bir çalışma. İnşallah bu kooperatifimizi daha da geliştireceğiz ve halkımızın hizmetine sunacağız. Kızılcık'ın en çok sıkıntıları var. İnşallah canla başla bu sıkıntıları gidermek için gayret ediyoruz. Buradan sevgili Kızılcıklı hemşehrilerimize, köylülerimize, kasaba halkımıza saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Yaptığımız hizmetlere sahip çıkıyorlar. Onlar bize destek oluyorlar. Her konuda desteklerini esirgemiyorlar. Bundan dolayı da sevgili Kızılcıklı halkımıza, hemşehrilerimize saygı ve selamlarımızı sunarken aynı zamanda Kızılcık'ın dışında yaşayan Göksun'daki, Kayseri'deki, yurt dışındaki ve yurdumuzun birçok yerlerinde yaşayan Kızılcıklı hemşehrilerimize buradan hayırlı ömürler diliyoruz. İşlerinde başarılar diliyoruz. Mutlu bir hayat yaşamalarını ve kasabalarını unutmamalarını, sık sık buradaki akrabalarını ziyaret etmelerini, kasabalarını, beldelerini görmelerini arzu ediyoruz ve onlara da saygı ve selamlarımızı sunuyoruz.